Herkese merhabalar. Bu videomuzda yakın zamanda Binance listeleme haberini beklediğimiz çok değerli projeleri inceleyeceğiz. Ayrıca sonlara doğru Binance'da listelenmiş ancak piyasanın düşüşü sebebiyle gereken patlamayı yapmamış birkaç coin'e de bakacağız. Sizlere çok fazla yükseleceğine inandığımız harika bir sepet hazırladık. Herkesin bildiği gibi Binance dünyanın en büyük borsası ve adının bir projeyle aynı cümlede anılması bile o projenin bir anda sıçramasına sebep oluyor. Bu yüzden inceleyeceğimiz coinler genelinde bu sepet çok değerli. Ayrıca bir airdrop ödülümüz var. Başvuru linki videonun açıklamalarında ve yorumlarda en üstte bulabilirsiniz. Projelere bakalım. Birazdan tüm detayların hepsini sizlerle paylaşacağız. Hadi hızlıca başlayalım. İlk projemiz çoklu zincir projelerinin parlayan yıldızı Symbiosis Finance. Symbiosis Finance kullanıcıların tek bir tıklamayla tüm EVM ve bazı EVM olmayan ağları herhangi bir kripto token takası gerçekleştirmesini sağlayan merkezi olmayan çok zincirli bir likidite protokolüdür. Şu anda proje token'ı BNB Chain, Ethereum, Polygon ve Avalanche dahil olmak üzere 4 ağ üzerinde destekleniyor ve 31 Mart tarihinde yapılan açıklamada Terra ağının da desteklenen ağlar arasında olacağını belirttiler. Terra Luna'nın 10 milyar dolarlık Bitcoin alımını yapacağını da düşünürsek projenin bu ağda olması çok değerli olacaktır. 2021 Ekim ayında Algorand, Bitcoin.com, Bitcoin, Dragonfly gibi blok zincir ekosistemleri ve yatırım firmalarından tam 10 milyon dolarlık fon toplayan Symbiosis, Şubat ayında Binance Labs'ten de yatırım aldığını açıkladı. Bu da coin'in Binance listelemesi için bize büyük bir ipucu veriyor. Yatırım yaptıkları projeyi, hele de böyle üst düzey bir projeyi borsalarına almaları uzun sürmeyecektir. SYS Token şu an Gate, Huobi, OKEx gibi kalburüstü borsalarda zaten listeli ve ATH seviyesinden %75 uzaklıkta şu an 1.46 dolar seviyelerinde seyrediyor. Diğer borsalardan alım yaparak Binance haberini rahatlıkla bekleyebilirsiniz. Sıradaki projemiz Gamee. GameFi ekosistemin baş aktörü olan büyük yatırımcı Animoca Brands'ın videolarımızı izleyenler iyi bilir. Toplamda 5 milyar dolar değerindeki yatırım firmasının alt kolu olan Gamee platformu mobil oyun severler için çok önemli işler yapıyor. İçerisinde 80'den fazla oyun ve dünya çapında 30 milyondan fazla kullanıcısı olan platformun en büyük avantajı ister tek başınıza ister diğer kullanıcılarla 3 boyutlu eğlenceli oyunlar oynayarak token kazanılmasıdır. Gate, KuCoin, Huobi gibi merkezi ve Uniswap, Pancake, QuickSwap gibi merkezi borsalardan temin edebilirsiniz.
Ayrıca Symbiosis gibi Gamee de Binance'tan yatırım almış olan bir proje ve Binance'ın stratejik yatırım turu ile Gamee'ye Şubat 2022'de tam 1,5 milyon dolar yatırım yaptı. ATH seviyesinden %88 uzakta olan Gamee Token'ın anlık fiyatı 0.08 dolar civarında. Binance listelemesi muhtemel token'ı borsadan alıp hodl edebilirsiniz. Ayrıca projenin kendi platformunda Matic ya da Ethereum ile likidi de ekleyerek stake edebilir ve %380'e varan ödül kazanabilirsiniz. Ayrıca 1,5 milyon adet Gamee Token ödülü Gamee 2 sezonunda 11 Nisan'da başlıyor. Cep telefonlarınıza indirerek Solitaire, Asteroids, Hexonix gibi birçok oyunu oynayıp hem turnuvalara katılabilir hem de token kazanabilirsiniz. Hız kesmeden bir sonraki projemize geçiyoruz. Bloktopia. Bitcoin'e ithafen 21 katlı olarak planlanmış bir Metaverse kulesi olan Bloktopia, Metaverse projeleri arasında çok önemli bir yere sahiptir. Özel yatırımcısı olduğumuz bu projenin aylardan beri gerçekleştirmiş olduğu yenilikleri ve oluşturdukları partnerlikleri sosyal mecralarımızdan birçok kez sizlerle paylaştık. Bu projede tanıdık bir isim yine karşımıza çıkıyor. Yıldız proje yatırımlarıyla bilinen Animoca Brands. Peki bu kadar mı? Hayır. Şimdiden CoinMarketCap, KuCoin, Avalanche, Algorand, Solana gibi projelerin yerini aldığı Bloktopia Metaverse'ü Binance Akademi'nin en önemli 4 Metaverse projesi makalesinde Sandbox, Decentraland ve Enjin ile birlikte yer almıştır. Piyasadaki en büyük oyuncuların tam güven gösterdiği Bloktopia hız kesmeden yatırımlarına devam ediyor. Polygon ağındaki proje geçtiğimiz günlerde BNB ağı üzerinde de yer alacaklarını ve majör bir borsada listeleneceklerini duyurmuştu. Borsanın adı henüz açıklanmadı. Ancak Bloktopia'nın Binance listeleme haberi iyice kapıya dayandı da diyebiliriz. Anlık olarak 0.021 dolar civarlarında olan Block Token ATH seviyesinden %88 uzakta bulunmakta. KuCoin, Gate, OKEx gibi borsalarda listeli olan bu token'ı alıp cüzdanlarınıza rahatlıkla bekletebilirsiniz. Ayrıca Block tokenlar ile Bloktopia evreninde kullanıcılara dükkan kiralayabilir, stake ile faiz kazanabilir ve BlockPad platformunda ön satışlara katılabilirsiniz. Yani Block Token sadece HODL dışında birçok kulvarda size para kazandıracaktır. Bir sonraki projeye geçmeden önce videomuzun başında belirttiğimiz airdrop etkinliğimizde hızlıca detaylarını vermek istiyorum. Videonun yorumlarında en üstte tutturacağınız link ile girebilir ve Telegram botu ile çok basit bir şekilde airdrop'a katılabilirsiniz. 3 kişiye toplamda 1000 TL ödül dağıtılacak ve katılmak çok basit. Lütfen siz de şansınızı denemeyi unutmayın. Bir sonraki projemiz Star Sharks. Yeni takipçilerimiz veya gözünden kaçıranlar için geçtiğimiz haftalarda incelemiş olduğumuz bir Play to Earn, yani oyna kazan oyunu olan Star Sharks'ı listemize tekrar aldık. Henüz çok fazla keşfedilmemiş gen bir proje olduğu için bu listede olmayı kesinlikle hak ediyordu. Bu arada Gate.io Labs, Binance, KuCoin, DAO Maker, Titan Ventures gibi üst düzey borsa ve yatırım firmalarının desteklediği proje henüz MXC dışında hiçbir borsada listelenmedi. Burada şöyle güzel bir detay var. Binance öncesinde de sırasıyla diğer üst düzey borsa listelemeleri yapması ihtimali token'ın fiyatının çok fazla artış göstermesine olanak sağlayabilir.
Örneğin zaten yatırımcısı olduğu Gate borsasında bile hala listeli değil. Bu arada 1 Nisan tarihinde yayınladıkları roadmap yani yol haritası güncellemesine göre Binance NFT'de satışa çıkma hazırlıklarının yapıldığı ve de çok önemli bir haber olarak da ekosistemlerini geliştirmek adına ön satış platformu kurmayı planladıklarını belirtmişler. CoinMarketCap verilerine de baktığımız zaman anlık fiyatın 13.84 dolar civarında olduğunu gördüğüm Star Shark aslında kendinin en yüksek değerine yakın bir konumda bulunmakta. Bir projede Axie etkisi görür müyüz? Yani 150 dolar bandına çıkabilir mi? Bunu zaman gösterir. Neden olmasın? SSS token şu an PancakeSwap dışında MXC ve Bitget borsalarından temin edebilirsiniz. Bu arada yeri gelmişken şunu da belirtmek istiyoruz ki bahsi geçen tüm borsalarda yüksek komisyon indirimli kayıt olabilirsiniz. Bu videonun yorumlarında en başa Pusula Finans ailesine özel olarak borsa kayıt linklerini sabitleyeceğiz. Hem borsalardan tokenları alabilir ve Binance listelemesini bekleyebilir hem de indirimlerden yararlanıp yüksek komisyon vermekten kurtulabilirsiniz. Sıradaki projemiz Dora Factory. Dora Factory blok zincir yazılım geliştiricilerinin ve proje sahiplerinin sıklıkla uğradığı DAO yani merkeziyetsiz bir organizasyon. Yazılımlarını iyileştirmek isteyen projeler hata bulan veya bir sorunu çözen kişilerle Dora Hex platformunda teşvik amaçlı ödül programı açıklar. Platformu kullanıp projelerin sorunlarını çözenler karşılığında da Dora Token kazanırlar. Gördüğünüz gibi benzersiz ve çok ilginç bir proje. Symbiosis, Gamee, Starshark gibi Dora da Binance Labs'ın desteklediği ve yatırım yaptığı bir proje. Anlık olarak ATH seviyesi olan 65 dolardan %88 uzakta bulunmakta. Muhtemel bir listelenme haberiyle birlikte eski seviyelerine bile gelmesi yatırımcılarına çok fazla kazandıracaktır. Dora token'ı nerelerden alabilirsiniz? Hemen onu da gösterelim. Gate, KuCoin, OKEx, MXC gibi güven veren birçok borsada listeli olduğunu zaten görüyorsunuz. Sıradaki projemiz, hatta projelerimiz Manta ve kardeşi Calamari Network. Polkadot ekosistem videomuzu izleyenler anımsayacaktır. Buradaki projelerin hepsinin bir kardeşi daha bulunmakta. Polkadot kendi ağ güvenliği ve hızından ödün vermeme adına üzerinde oluşturacak uygulamaları önce Kusama adını verdiği gerçek işlemlerin yapıldığı test ağında denedikten sonra Parachain adı verilen yan ağlar ile kendine entegre eder. Manta Network'te Polkadot ağında henüz tokenize edilmemiş bir projedir ve yatırımcılar arasında Binance Labs bulunmaktadır. Manta Network'ün Canary ağındaki Calamari Network, Kusama dünyasında hizmet etmek için oluşturulmuş tak ve çalıştır tipi gizlilik koruma parachain'idir. İşlemlere ve takaslara zincir üstü gizlilik getirmek için Kusama ve ZK Snark'larını birleştirir. Anlık olarak 0.006 dolar ile ATH seviyesinden %90 uzaklıkta olan KMA token'ın çoktan Gate, KuCoin, Huobi gibi global borsalarda yerini almış durumda. Manta Network çıkışı öncesinde Calamari'nin Binance listelenme haberi gelmesi de bekleniyor. Ayrıca Manta Network projesini de gözümüzün önünden ayırmıyoruz. Gerçekleştirecekleri token'ı ilk listelenmelerini takip ediyor olacağız. Şimdi sizlere erken yatırımdan daha da erken bir yatırım şeklini göstereceğiz.
Bahsettiğimiz konu testnet ve bu konuda ele alacağımız proje Neptune Mutual. İlk önce projeyi bir inceleyelim. Bu arada bu proje Binance'den erken bir yatırım aldı ve dahasının gelmesi de çok muhtemel. Ayrıca projenin diğer yatırımcıları da oldukça sağlam. İlk olarak Neptune Mutual, kripto varlıklarınız ile sigortalama ve teminat işlemleri yapabileceğiniz riskli durumlara karşı sigortalama hizmeti sunacak olan Neptune şu an testnet aşamasında ve gelişimine devam ediyor. Animoca Brands, Huobi, Coinbase Ventures gibi önemli yatırımcıların yanında Binance Labs de katıldı. Gördüğünüz gibi neredeyse piyasadaki tüm ağır abiler burada yer alıyor. Proje şu an kullanıcılar için test sürümünde ve isteyen herkes proje platformunu test edebiliyor. Belki duymamışsınızdır. Bu testler sonrasında projeler kendi tokenlarını kullanıcılara ödül olarak dağıtıyorlar. Çok güzel değil mi? Belki de listelemede alma şansına erişemeyeceğiniz projenin tokenlarını herkesten önce sahip olabiliyorsunuz. İsterseniz hazırladığımız videomuzdan, isterseniz de testnetlere özel olarak hazırladığımız sitemizden projenin testnetine siz de katılabilirsiniz. Geliştirme dönemi sonrasında adını bolca duyacağınız projeyi Binance Launchpad'inde bile görmeniz mümkün. Bu nedenle takibi almanızı ve testnet'e katılmadıysanız mutlaka katılmanızı tavsiye ederiz. Proof of Work yapısıyla Layer 1 çözümü olan Kadena Network, diğer katman 1 çözümlerinden ayıran en önemli özelliği 19 cross chain ile TPS değeri, yani saniye başına işlem kapasitesi 480 bine kadar çıkabilmesidir. Yani Kadena TPS değeri en yüksek bilinen Solana'dan bile 10 kat daha hızlı. Yatırımcılarına da baktığımız zaman Cosmos, Terra, Polkadot gibi büyük ekosistemlerin yanında soğuk cüzdan devi Ledger'ın da yer alması oldukça önemli. Roadmap'lerine baktığımız zaman da ABD borsalarında listelenmeyi hedefledikleri görünen projenin gelişimine devam edeceğini rahatlıkla anlayabiliriz. Kadena token'ın toplam arzı 1 milyar adet olup dolaşımda miktarı 170 milyondur. Satış baskısı olur mu diye düşünmeyin. Çünkü tüm kadenaların üretilmesi ortalama 120 yıl sürecek ki bu da projenin değerini uzun vadede koruyacağını ve merkeziyetsizliğini rahatlıkla sağlayacağını bizlere göstermekte. Sıradaki projemiz de Celer Network. Celer Network, merkeziyetsiz borsaları kullananların kısıtlayıcısı ve zaman kaybına sebep olan başka ağlardaki coinleri tek bir DEX borsası üzerinden trade edebilmek için oluşturulmuş bir uygulama. Altyapı ve tasarım çalışmaları süren Celer Network'ün ağlar arası işlemlerini şu an gördüğünüz testnet sayfasından girip siz de deneyebilirsiniz. Şimdilik BSC ağındaki BNB ile Ethereum ağındaki Ethereum'u alabileceğiniz projede ilerleyen süreçte buna benzer birçok işlemi yapabileceğiz. CoinMarketCap verilerine baktığımız zaman toplam arzının 10 milyar adet olup dolaşımda 6,5 milyar adeti bulunmakta. Anlık fiyatını 0,06 dolar civarlarında olan Celer Network Özellikle merkeziyetsizlik, DeFi ve GameFi gibi ekosistemlere getirdiği çözüm sayesinde adından sıkça söz ettirecektir. Diyerek eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kripto para, testnet ve ön satışlarla ilgili soru, görüş ve yorumlarınızı ister Twitter veya Telegram'dan veya aşağı yorumlar kısmına yorum yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.